Tevbesini duyurmak Sual Açıktan işlenen günahın tevbesini mutlaka açıktan yapmak gerekir mi? Ben şu günahı işliyordum, tevbe ettim denirse, duymayanlara da duyurmuş olmaz mıyız? Cevap Açık yapıldı diye, her günahın tevbesini açıktan yaparak, günahını başkalarına da duyurmak doğru olmaz. İki hadis-i şerif meali şöyledir. Günah işleyen günahını kimseye söylemesin. Onu örtsün ve tevbe etsin. Gece bir günah işleyip sabah kalkınca, gece şu günahları işledim demek, günahı açıkça işlemekten sıkılmamak demektir. Rabbi geceleyin suçunu örtmüşken, sabah kalkıp Allah'ın kapattığı bu örtüyü kaldırıyor. Tevbeyi açıktan yapmak demek, o günahı işlerken görenlere, ve o günahı işlediğini bilenlere tevbeyi duyurmak demektir. Yoksa bilmeyenlere de duyurmak demek değildir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Gizli işlediğin günaha gizli, açık işlediğin günaha açık tevbe et. Tevbenin sahih olması için açıkça yapılma şartı yoktur. Fakat açıkça yapılmazsa o günahı işlediğini bilenler o kimseye günaha devam ediyor diye suizan edebilir. Bunun için açıkça işlenen günahın tövbesini de mümkünse açıkça yapmalı, günahımızı bilenlere artık o günahı bıraktığımızı duyurmalı. Duyurulmasa da tövbe yine sahih olur.